Merhaba arkadaşlar. Bugün Nap 20 nedir? İlgi 20 nedir? Bu sıralamayı nasıl görebiliriz? Veya kendi sıralamalarımızla ilgili bilgileri nereden görürüz? Kısa bir video çekiyorum. Yukarıda 5226 yazan benim SG puanım. Ve bu SG puanının üzerine tıklıyorum. Tıkladıktan sonra kendi üssümle ilgili bilgilerim çıkıyor. Ve burada orta kısımda savaş gücü yazan bir kısım var. Bu savaş gücünün üzerine tıklıyorum. Savaş gücünün üzerine tıkladıktan sonra bir menü açılıyor. Bu menüde sıralamalar mevcut. Bakın alttan ikinci sırada ittifak sıralaması var. Bu ittifak sıralamaları ittifakların savaş gücü sıralamalarını gösterir. Biz de burada şu anda BSD olaraktan 9. sıradayız. Ve hani devlet kuralları şunu söylüyor. İlk 20'ye saldırmak yok. Bakın ilk 20'de bulunan ittifakları şöyle sıraladığımız zaman en son 20'de Kree ittifakı mevcut. 20'den sonraki ittifaklara saldırı yapabiliriz. Fakat bu ittifaklar arasında farmlar da var. Yani büyük ittifakların farmları. Misal John'un farmları, yani çiftlik hesapları da mevcut. Bizim de var. Bakın BSZ 29. sırada bizim farmımız ve bu farmlara da saldırmak yasak. Buradaki kritik nokta, hemen buradan bakıyorsunuz saldıracağınız ekip hangisi, kaç SG puanı var. Oradan bakıyorsunuz ve bunun kararını veriyorsunuz. Mesela TLP diye bir 21. sırada bir ittifak var. Gördüğünüz gibi Kor Akademi yazıyor. Bu Koronavirüs Akademisi'nin bakın yazıyor ortasında. Koronavirüs 19'un akademisi, yani çiftliği. Buna saldıramazsınız. Bakın niye saldıramazsınız? Koronavirüs 4. sırada. Dikkatinizi çekti mi? Bakın koronavirüs 19 ve bu ittifak ne kadar geride olsa bile siz buna 21. sırada olmasına rağmen siz buna saldırı yapamazsınız. Bunun sebebi de koronavirüsün çiftlik hesabı olduğu için bunlar. Veya İFP. İFP'ye saldırabilir misiniz? Bakın ne diyor? Burada İFP'nin Farm Akademisi. Bakıyoruz İFP kaçıncı sırada? İFP 8. sırada. Ve bunun akademisine de saldırı yapamıyorsunuz. Bu yüzden yapabilecekleriniz aslına bakarsanız şunlar. Bakın yine BSZ'nin altında farm, bizim farmımızın altında 30. sırada ERZ farmı var. 14 tane 14.000 SG puan var. Buna da saldırı yapamıyorsunuz. Neden? ERZ 5. sırada. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Farm hesaplarına saldırmamayın. İlk 20'ye saldırmayın ve hiçbir problem çıkmaz. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.